Bugün E Y T'de yaş şartı açıklanacak mı? Kadınlarda kırk sekiz, erkeklerde elli yaş sınırı geldi mi? Bakan Bilgin saat kaçta açıklama yapacak? E Y T'de yaş sınırı olacak mı sorusunun cevabı milyonlarca kişiyi yakından ilgilendiriyor. altı Aralık tarihinde emeklilikte yaşa takılanlar, E Y T düzenlemesi ile ilgili son görüşme Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde gerçekleşti. E Y T'de kadınlar için kırk sekiz, erkekler için de elli yaş sınırının gelmesi gündemdeydi. Bakan Bilgin konuya ilişkin soruları yanıtladı. Peki E Y T'de yaş şartı olacak mı? kırk sekiz elli yaş sınırı gelecek mi? E Y T'de son durum ne? E Y T'de çok konuşulan kadınlarda kırk sekiz, erkeklerde ise elli yaş sınırı ile ilgili soruları yanıtladı. Bakan Bilgin'in açıklamalarının ardından, bugün E Y T'de yaş şartı belli olacak mı sorusu gündemdeki yerini aldı. Peki E Y T'de yaş sınırı olacak mı? E Y T'de son durum ne? Konuya ilişkin son dakika gelişmeleri haberimizde. Sona yaklaşılan E Y T düzenlemesinde yaş şartının yer alıp almayacağı tartışılıyor. Kadın ve erkekler için farklı yaş sınırları dile getirilirken Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, E Y T'de yaş sınırı ile ilgili soruya, genel kuruldaki bütçe görüşmelerinde açıklayacağım, dedi. Bütçe görüşmeleri beş Aralık iki bin yirmi iki tarihinde başladı. Meclis bütçe görüşmeleri, on iki gün kesintisiz mesai ile devam edecek. Görüşmeler, cumartesi ve pazar günleri de dahil kesintisiz on altı Aralık'ta kadar sürecek. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın iki bin yirmi üç yılı bütçesi görüşülecek. Bakan Bilgin'in akşam saatlerinde açıklama yapması bekleniyor. Son kararı Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın on iki Aralık iki bin yirmi iki tarihinde kabine toplantısının ardından vermesi bekleniyor. A Para canlı yayınına katılan Faruk Erdem konuya ilişkin açıklamalarında E Y T'li kapsayan sayısının çok olması noktasında masaya değişik önerilerin geldiğini aktararak, kadınlar için kırk sekiz, erkekler için de elli yaş sınırının gelmesi gündemdeydi. Bir diğer öneri ise kadınlar için elli, erkekler için ise elli iki yaş sınırıydı. Bunların hepsi o masa konuşuluyor, diye aktarıldı. E Y T'nin hem teknik hem de mali boyutunun olduğunun da altını çizen Erdem, sonucun bunların ışığında ulaşacağını aktardı.
Devamında ise Erdem, on sekiz yaşında çalışmaya başlamış olup genç yaşta şu anda emekli olmayı hesaplayanlar da var. Bunu sınırlandıracak durum yaş şartı olacak. sekiz Eylül yüz doksan dokuzda çıkartılmak zorunda kalınan yasada da bu konu etkili olmuştu. on sekiz yaşında sigortalı olmuş bir kadın otuz sekiz yaşında, on sekiz yaşında sigortalı olan erkek kırk üç yaşında emekli oldu, dedi. Erdem, E Y T dosyasında bunların haricinde meclis aşaması ve komisyon aşamasının da olacağını aktardı. Bütçe görüşmelerinin ardından ilk konu E Y T olacak. Milyonların gözü E Y T'nin çıkacağı tarihe çevrildi. Konuya ilişkin Erdem, bu ay yasa çıksa dahi hak sahiplerinin başvurusu Ocak ayında başlayacak. bir Şubat'tan itibaren de maaşlarının hesaplanacağını düşünüyorum şeklinde konuştu. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz düzenlemesi öncesinde sigorta girişi olan S S K'da beş bin günü doldurmuş kadınlar için yirmi yıl, erkekler için ise yirmi beş yıl sigortalılık süresi bulunuyordu. Yine Bağkur'da ise sigortalılık süresi sabit olmak üzere kadınlar için yedi bin iki yüz gün, erkekler için ise dokuz bin gün prim şartı bulunuyor.